Videoyu kapatıp beş dakika sonra geliyor. <laughs> Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle taklit yani Mimicry'ın yeni bir serisini çekelim dedik.
Mimicry oynuyoruz.
Gel bebeğim, gel bebeğim, hadi bakayım. Zıptı çıktı, zıptı çıktı. Çık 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 çık.
Ne yapıyorsun ya tarantula gibi?
Tarantulayım ben, örümceğim. Önden sen git.
Ben...
Aha.
Ne oldu?
Kazandık arkadaşlar. <laughs>
O kadar kolaydı.
Çok kolaydı ya. O kadar profesyoneliz ki artık.
<laughs> Adamlara dokunmadan öldürüyoruz. <laughs> Ay.
Sen sesini kısmış mıydın?
Evet.
Heh. Çok mu kıstın?
Bilmiyorum ki.
Bayağı bir kısmışsın herhalde.
Evet.
Neredesin? Nereye gittin? Beni kaybettin.
Vallahi kontrol odasına geldim en son. Sen neredesin?
Tamam. Bekle. Orada bekle.
Hadi gel göreve gidelim. Ne yapıyoruz burada?
Hadi. Bak sık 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 sık. Yas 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 yas. Kale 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 kale.
<gasps> Kesin bu enfekte.
Wow. Aynen arkanızdan geliyor. Hiçbirimize de silah yok. Nasıl?
Mük. Ya neden ben?
Bir tane silah çıksın Allah rızası için.
Allah'ını seversen neden ben ya?
Lan hiçbir yerde silah yok.
Hepsini almışlar demek ki.
Alanlar ne yapıyor? Şu skanı niye vurmuyorlar?
Ne bileyim. Ay Allah belanı.
Aha canavar bu. Wow.
Şimdi gel.
Ben kaçıyorum aşkım, canavar peşimde. Sen gittiğin yeri söyle, ben bulurum seni.
Ee, benim gittiğim yer neresi biliyor musun? Tuvalet.
İşte.
<laughs> Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Herkes kendine yaraşır bir yere gidiyor.
<laughs> Ya gerizekalı. O nasıl bir tuvalet? Tuvaletin, tuvaletin içinde nasıl buzdolabı, yatak falan filan var? Koltuk moltuk.
Ulan tuvalet de bana ne uzakmış be.
Tuvalette yemek masası var.
Tuvalette misin hala?
Yok.
Neredesin?
Neredeyim biliyor musun? Kantine doğru gidiyorum.
Tam kantindeyim, gel.
Geldim ha.
Tamam hadi görüşürüz.
Ne yapıyorsun ya?
O, o görevim o tarafta, ne yapayım? Aa gene dışarıdaki görevi almışım Allah Allah ya.
Hadi ya.
Vallahi lanet görev.
Ben de jeneratör odasındakini almışım.
Şunun bir tanesini yapayım da bari.
İnşallah fazla ses gitmiyordur ya. Diye, diye düşünüyorum, evet.
Videoya mı? Mes kıstık ya.
Bayağı kıstım bu sefer. Önceki videolarda biraz fazla gitmiş arkadaşlar. Sizi rahatsız eder diye düşündüm.
Haydi. Adam önümde dönüştü.
Ben de şuradaki jeneratörü. Ha, bu bir tanesini kapattı. Kuantimate midir nedir o işte.
Ben de şuradakini kapatıyorum şimdi. Olayı çözüyoruz. Kapattım. E.
Bir kişinin daha mı kapatması lazım?
Demek ki.
Yetişemeyeceğim ki.
Yetiş.
Yetişemem aşkım.
Yetiş. Aman tanrım.
Neyse. Allah'tan kapandı. Niye o kadar uzun sürdü peki?
Ne bileyim. Aha, yere birisi alev silahı atmış. Demek ki birisi burada dönüşmüş.
Büyük ihtimalle. Elinde alev silah vardı.
Aynen öyle. Dönüşünce düştü.
Aynen öyle.
İşte dedektiflik bunu gerektirir. Aa, burada da biri ölmüş.
Nerede ölmüş?
Depoda.
Ha, ben de jeneratör odasındayım. Tam geçiş noktası.
Depoya gelsene.
Nereden geleyim şimdi?
Hii. Kardeş. Niye vurmuyorsun? Lan şerefsiz.
Yanında mı?
Aynen.
Şuradaki görevleri de yapayım. Elektrikler de kesilecek ha.
Deponun orada bekliyor.
Sıfatıma bakın arkadaşlar. Deponun orada mı?
Hı hı.
Of, sürekli şu jeneratör. Yanımdakini biri kapattı ama. Kim kapattı bilmiyorum.
Bir tane sarı görev var. Şu iki sarı görevi yapmamız lazım.
Ben birini yapıyorum. Güvenlikteyim. Bilgisayarların olduğu oda var ya, oradayım. Tamam, sen de onu yap.
Bir tane diğerine git. Dışarıda oluyor.
Oo.
Oo deme, dışarıda olması iyi işte.
<gasps> Geliyor, geliyor. Yemin ederim geliyor.
Tamam, seni kovalasın, ben göreve gideyim. Kaçarsın herhalde. Ama dışarı çıkma.
Kilitledim.
Dışarı çıkmamaya özen göster, tamam.
Tamam ya. O gelmiyor şu anda. Benim arkamdan gelemez. Ben kilitledim onu. Kapı, kapıyı üzerine kilitledim.
Dışarıda bir tane kaldı, onu yapıyorum. Siz çıkış kapısının oraya gidin.
Nerede çıkış kapısı?
Ezberleyemedin mi hala?
Buradan aşağı iniyorsun.
Aa, tam yapıyor onu çocuk.
Buradan iniyorsun. Tamam tamam, buldum yerini. Kapının oradayım.
İyi güvenip bıraktım ha. Ya açmasaydı, görevi bıraksaydı. Bu kapıyı kim kapattı ya?
Yapabilirdi.
Şunu kim kapattı?
Vallahi ben kapatmadım onu.
Ya şöyle boş boş kapı kapatmayın arkadaşlar. Gözünüzü seveyim ya.
<laughs> Ay, MİMİCRY oyuncuları varsa aramızda.
Yani lütfen kapatmayın.
Ben geçtim, seni izleyeceğim.
Hadi bakayım. Sen mal mıyız lan biz?
<laughs>
Hı?
Dışarıda mı? Bakayım.
Nerede?
Hangisi ki? Bu mu?
Vurabiliyor muyum?
Evet, bu bu. Vuruyorsun.
Değiyor mu?
Değiyor galiba. Evet değiyor, canı azalıyor.
Bak şimdi kapı açılınca içeri girmeyi düşünüyor değil mi?
Ha. <laughs>
<laughs>
Aa, çok iyi.
Başka yerden gelmeyi hiç denemiyor.
Dedi beklerim açılır kapı dedi de.
He.
Aa ben onu ısıttım mı lan yoksa? Donması lazımdı çünkü çok bekledi. Adam ateşle yakarak ısıttım herhalde. <laughs>
Evet, güzel bir eldi. Yalnız sen yakarak adamı dışarıda ısıttın galiba. Adam otuz kırk saniye bekledi dışarıda, ölmedi.
Sorma. <laughs> Yanıyor muydu? Ben yandığını görmedim.
Azıcık azıcık canı gidiyordu.
O soğuktan gidiyordur.
Bilmiyorum ki.
Ama duvardan canavar vurabiliyor. Ben niye vuramıyorum?
Mantıken alev silahı da vuruyordur.
Vuramadım ama. Yanmadı adam. Neyse sağlık olsun abi.
Gelebildim bunda. <laughs> Ay sana ya da bana denk gelse şu enfekte.
Niye? Bana gelince ne olacak? Öleceksin.
Olsun.
Bana gelmiyor. Oyun beni sevmiyor.
Vallahi bana da gelmedi bu sefer.
Gel kız.
Ya dur, kutu alıyorum. Kesin sensin değil mi canavar? Hı hı.
Gel şurada görev yapak öyle git.
Ben görev yapıyorum zaten seni.
Tamam şuradakini yapalım öyle git.
Yan odandayım. La havle ve la kuvvete illa billahil azim.
Sen orayı bitirene kadar ben burayı elli kere yapar gelirim.
He he.
Ha bak gör.
Hadi bakalım.
Birinci bitti.
Birinci bitti.
Vay.
Vay.
Papağan mısın?
Papağan mısın? <laughs>
İkinci bitti.
İkinci bitti.
He bitti.
He he bitti.
Daha yarıda.
<laughs> Sen git de şu jeneratörü kapat. Çok konuşma.
Sonuncuyu yapıyorum.
O zaman git jeneratörü kapat.
Burada tekli var gel al.
Dur bir ya, şu jeneratörü kapatayım. Allah cezanı vermesin. Onu ben kapatacaktım. Ben nereninkini kapatayım şimdi?
Bilmem ben. Bul bir yeri.
Hızlı koşma da yok ki koşayım. Hii, buradaymış.
Yanında vardı bir tane galiba. Ok. Yanlış taraftan gittin. Düz gitseydin. What the fuck?
Tamam tamam.
E? Niye olmadı?
Aa, neden olmadı?
Aynı anda basmamız lazımdı çünkü.
Neyi?
Belli bir süre sonra yeniden kalkıyor şartı. Neyse. Sağlık olsun. Easy. Videoyu kapatıp beş dakika sonra geliyor. <laughs> Oh yeah.
<laughs> Ne oluyor? Yürü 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 yürü. Allah'ın cezaları.
Hepiniz oradan gidin. Aferin, ben buradan gidiyorum. Bunlar ne silah bırakın ne bir şey. Kene gibi sömürürler orayı.
O Gizem ağzımın içine girdi Gizem.
Canavar kim gene? Yine bana vermedi.
Bana da vermedi.
Karşı binaya karşı oynuyor ya.
<laughs> Ay arkadaşlar şu an var ya, Tolga'nın hareketlerini <laughs> suratı ifadesini
<laughs> Ya sesim gelmiyor videoda.
bir görseniz var ya.
Dönmüş. Dönmüş karşı binaya karşı oynuyor.
<laughs>
Tabi gelmez sesim.
Ay Allah Allah.
Sesim gelsin diye.
Şu Kantimatey kesin canavar. Aa, burada silah buldum.
Karate Matakahi. Kimsin lan sen?
<laughs> Karantimateki.
E?
Herkes birbirinin peşinden dolanıyor ya.
Korkuyorlar çünkü. Ya ısırırsa gelip diye.
Ya neyinden korkuyorsunuz Allah aşkına?
Diyene bak. Görünce topukları
Bir anda görüyorum. Ya ölmemek istiyorum.
görünce topukları poposuna değiyor.
Ölmek istemiyorum o yüzden. E ne ne yapacaktım? Gel beni öldür mü diyeyim?
Tabii ki de.
Ha, sen de öyle.
Derim. Gel beni öldür. Bak dedim.
Yine başladı şu jeneratör. Aa, dibimde varmış Allah'tan. Hadi.
Hmm.
Basın.
Koşuyorum. Jeneratörün başından ayrılma. Hı, tamam oldu.
Nidoş geldi.
O az önce bana sıktı bir tane.
Ya.
Hmm, ben de ona alev silahıyla sıktım kaçtı.
Öyle de şimdi gidip kutu alacağım.
Kanka neden arkamda dolanıyorsun? Aldım, aldım gel havalandırmaya gidelim gel.
Ay aşkım ya. Nerede havalandırma?
Koş. Kantine gel ortaya. Koş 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 koş.
Alevli geliyorum ha. Ateşli ateşli geliyorum.
Kantine çık. Geldim direkt peşimden. Bindik bir alamete gidiyoruz havalandırmaya. Bak buradan sağ yapıyorsun, sol yapıyorsun, sağ yapıyorsun. Sağ, sol, sağ havalandırma. Gördün mü?
Ee,
Haritayı ezberlemişim lan.
bakmıyor musun levhalara?
Hı hı. Kantine gidiş yolunu falan filan her yeri biliyorum şu an. Çıkış kapısını falan filan. Direkt yürüyerek bulurum yani. Çıkış kapısını bulayım mı direkt yürüyerek?
Bul.
Gel peşimden.
Hı, geldim şu an.
Ben şunların birini kapatayım, sen de diğerini kapat. Sen şu aşağıdakine git, yakın olana, ben uzaktakine gidiyorum.
Dur bir ya. Şurada var bir tane.
Tamam işte yakındakine gitsen ben de uzaktakine gideyim dedim.
Nerede olduğu belli değil ki.
Kapattım.
Ok.
Ne yapıyorsun?
Gitmeye çalışıyorum.
Peki yakında var diye yirmi metrede bir tane, ne yaptın? Ona gidemezsin, o tatlı diğer tarafta.
E nasıl gideceğim?
Yanında bıraktım bir tane. Yanında hemen aşağı inecektin, yoldan dönecektin, orada bir tane vardı.
Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelelim. Ee, bu tarz videoların gelmesini, devam etmesini istiyorsanız videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri <laughs> açmayı unutmayın.
<laughs> Selamünaleyküm.
Saçmalama sakın. Ben şöyle senden biraz uzaklaşayım. <laughs>
Kaçıyor bak.
Evet arkadaşlar. İstiyorsan bu eli de oynayalım.
Yok yok hadi.
İyi, tamam.
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve kanalımıza yorum yapmayı lütfen unutmayın. Arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok makbule geçer, çok seviniriz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyoruz.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Ben biraz şimdi yargı dağıtayım.
Bass in your face.